Selamun aleyküm arkadaşlar hepinize. Beni uykumdan uyandırıp gazlamaya diye yağmurlarla çıkardılar. Allah'tan yağmur durdu. <laughs> Yerinden. He? Nereye? Hadi. Oğlum adamlar yeşil yanıyor lan. <laughs> Bak hele yanladığını zannediyor ama motor bağırıyor sadece. Bunların içindeki Apache ruhu hışım da bitmiyor. Bir ben sakinim de bunların yanında ben de bozuluyorum. Bunların havası bayır yukarı sönüyor. <laughs> Benim de dahil. Motorların ne olduğu belli maalesef ki. Biz diyor ki motoru yükseltek diyorduk. Hatırlarsanız önceki videoda benim motorun sıfır otuz bin lira oldu demiştim. Bu videoda otuz altı bin lira oldu. Ve yükselteceğimiz motorların da ikinci elleri de sıfırları da bayağı arttığı için vazgeçtik yükseltmekten. Benzin ışım da beni hiç yalnız bırakmaz sağ olsun. Ama çevirme değil lan o inşaat. Çevirme ne ölsün ile orada. Çevirme değil lan inşaat var, görmüyor musun? Gene de önden git de. Geç bunun da ehliyeti yok amına koyayım. Bunlar motor değiştirdi zaten. Bu kırmızı olan sarı kafalının. <laughs> Bu da kavga var zannediyor bak tanımıyor ya. <laughs> Kim lan o?
Abi.
Hiç bana da havada hiç ne yer vereyim var ne bir şey var. Ama bu ne lan, niye her yerde şey var? Beton atıyorlar ama. Evet, ülkemiz betonlaşmaya devam ediyor. Şunun altından geçsem ne olur? Denerdim de neyse. Oğlum bu parkta ne yapacak ki, dolanmayak mı?
Dolanırız ya, beş dakika şurası.
Tamam o zaman. Ya yanlayamıyorsunuz abi, bak ben yanlıyorum da motoruma kıyamıyorum. Ben de yapamadım. <laughs> Yani ıslak zeminde teker yapmaya çalışınca motor zaten tekere gelmediği için sarıyor sadece. Yanlamak dediğim şey de o yani. Yapabildiğim. <laughs> Yoksa bu motorlar zor.
Fren var amına koyayım bunda. <laughs> Benim motorda fren yok.
Sadece fren olması. <laughs> Akü de yok.
İyi gidiyor ha gene.
Bu mu?
Ee, kapat.
Lan geçen var ya bir saat bu yolu aradım. Bulamadım. Şimdi rastgele çıktım. Neyse bakalım. <clears throat> Şurada var ya normalde bir yatılıyor. Yani bizim buralarda bildiğim en güzel viraj bura ama ıslak maalesef. Bak bu yolları normalde çok seviyorum. Aşırı güzel yatıldığı için. Ama şu an ıslak maalesef. Yine de engel olamıyorum kendime. Çok ufak ufak yatmaya devam ediyor. <laughs> Çılgın Falconcu plakayı da sökmüş. Egzoz da takmış. Çok illegal. Ehliyeti de yoktu zaten. Bunu da aldı mıydı bilmiyorum en son. Şu arkamızda gelen olanın her şeyi tam. Ben de bir tane plaka sıkıntılı. Onun dışında bir şeyim yok yani. Bak ya. Allah Allah. Şuna karşımızda bir testten araba çıksa Allah'ımıza kavuşuruz üçümüzü. Lan buranın yolu daha güzelmiş. Ben hep o ayrımdan diğer yola gidiyordum. Şu yola bak, Allah'ım Allah'ım yapmak için zor çekiyor. Bak biri düşecek kesin bak. Düşmedi. Hani lastiklerimize güvensem hepsi de fabrika çıkışı lastik. Köpek reis kovalamadı bizi. Su birikintilerinden geçerken takozunuz varsa ayağınızı koyun. Çok işe yarıyor. Buradan nereye gideceğiz acaba var ya, biz rastgele çıktık ama.
Aa. Bu nasıl yol ya? Her yerinde yama var, anlamıyorum ki. Çatlamış. Asfaltları mı kalitesiz oluyor acaba? Yoksa altı. Lan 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 lan. Bir şey oldu mu?
Video çektin mi?
Çektim lan. Motor dağıldı lan.
Abi lan.
Bir şey oldu mu? Ağrıyor mu lan bacağın ne?
Anasını.
Videoda mıydı?
He?
Yok yok sorun yok. Yok. Doğru yürüdüm haydi ya. Sağ olasın abi. Gene iyi düştü. Motorda bir şey var mı?
Nerede?
Yok lan motor var.
Bir şey olmasın diye kendini attı. <laughs>
Yalpaladı ya. Frenine sokacağım bu motorun ya.
Yağmurda kayarsa.
Normalde de kayıyor.
Yani benimki de kayıyor normal.
Bir şeyin var mı oğlum senin?
Hı?
Sende bir sıkıntı var mı?
Götüm gitti gene ya.
Yok yok biraz o, o biraz o şeyden o, olur o, geri çevir biraz.
Her kazada bu gidiyor.
Bende de oluyor arası.
Aman arkadaşlar, yağmurda bence çıkmayın, boş ver.
Ya deli çıktı bunlar.
Gezek diye ben çıkıyorum, en arkadan ben geliyorum. Oğlum arkadan geliyorsam yola dalmışsın. <laughs> Yuvarlanıyor.
Lan Allah'tan arabanın altında neyi kalmadım var ya.
Arabaya vurdum zannettim. Vurdum dedim de vurmadım. Kendimi durdurdum yoksa ben sürükledim.
Allah'tan dokunmadın. Şu muydu lan araba?
Ee, lan burada gördüm, görmedi beni.
Ha, iyi durdu lan.
Yoksa ben basıp gaza geçeceğim. Görmedi beni, frene bastım, motor kaymaya başladı.
Abi baktım bir şey var.
Şu yol bozuk ya. Yol bozuk ya. Yalpaladı attı beni, ben ne öreyim?
Nedir artık? İşte kardeş A B S'li, C B S'li motorlar alırsan hiçbir sıkıntı olmaz.
Ben sana her zaman diyorum işte, A B S her zaman iyidir.
Arkadaşlar on liraya üç litre benzin alacağız şu kadar paraya, otuz liraya.
<laughs>
Yakında arkadaşlar bunların hepsi bir avuç benzin edecek.
Bir şey de yolu tanıdık le orada. Bakayım hele. Tamam.
Durmuyor.
<laughs> Nerede? Şuradan mı dönecektik ki? Lan ben de geldim hala gidiyoruz diye. Ben buradan devrilmeden dönersem. Lan lan lan. Tamam. Ben olmuşsun. Bazen böyle ayakta gidesim geliyor. Cross yapar gibi. Zevkli. Bir amacı yok da.
Arkamızda polis var. <laughs> Patara çatara gidiyor. Kışın ortasında motorla piyasa yapıyor. İşte bu da bizim farkımız olsun. Ben de yüzeceğim şimdi. Şuradan geçeyim. Tamam. Şu nedir lan? Bizi de kendi gibi sanıyor. Terse neyi soktuğuna. Ben plakayı kapatayım hele. Tersten gitmenin cezası bin beş yüz lira mı ne olmuş? Bak bak. Artist. <laughs> Ben anlamıyorum ki niye terse girdik şuradan dönmek varken. Lan biri atmışım. Bak ya bak düşecekler, beni de düşürecekler ya. Ben nasıl gireceğim? Tamam. Gene mi oturmaya geldik?
Lan lan dedim.
Abi sen YouTube'da video paylaşıyor musun?
He.
Anne kanalın adı ne?
Kanalın adını ben niye daha değiştirmedim Yiğit?
Abone S S al da.
Abi video çekiyor mu?
Ya şöyle kırmızı bir profili var. Zaten motor videosu var. Bulun sen.
Tamam abi.
Ekran görüntünü de aldım. Hadi görüşürüz. <laughs> Yeni takipçi. Bilmiyorum ki orayı yemiş biri. Hadi gidelim.
Onu iyice çevir de bak aşağı gidiyor.
Telefonu niye verdin lan?
Mal mısın? Niye vereyim ben de telefon. <laughs> Olan telefon. Yürü bak. Şöhret bizi bozmuyor bak. Neyse en azından video boş olmadı. <laughs> Bir adet ufak da olsa bir kaza içerir. Daha fazla böyle gazlama videosu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video istekleriniz varsa da yorumlarda belirtin. <laughs> Gelsene oğlum. <laughs> Yeniden görüşmek üzere. Bay bay.